Hayırlı olsun.
Afganistan'da yaşarken de Sivasspor'u tutuyordum. Sivasspor'u ve Mecnun Başkanımızı çok seviyorum. İnşallah futbolcu abilerimiz ve Liza hocamızla ve takımımızla birlikte Sivasspor'un kupa maçını alacağız. Afganistan'dan buraya geldim kupa maçı için. Çok heyecanlıyım. Umarım Sivasspor 3 gol atar. Sivasspor'un çünkü renklerini seviyorum. Adamlarını seviyorum. Gol atmalarını seviyorum. Öyle işte. Umarım 3 golle yener. Kupanı alır. Umarım.
Kupa Sivas'ın mı olacak diyorsun?
Evet. 3 golla.